Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz, saygıdeğer jüri üyeleri, Fatih Medreselerinin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasına uzak yakın demeden bizi bu mutlu günümüzde yalnız bırakmadığınız için Mevlam sizlerden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevlamız bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel müminine kitâben mevkûtâ. Sadakallâhul azîm. Muhakkak ki namaz insanlar üzerine belirli vakitlere bağlı olarak farz kılınmıştır. Namaz ibadetinin önemi hususunda Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Namaz dinin direğidir. Kim namazını dosdoğru kılarsa dinini dikmiş olur. Kim de namazını terk ederse dinini yıkmış olur. Namaz bütün ibadetlerin toplayıcısıdır. İslam'ın beş şartından biri olan namazın içinde İslam'ın diğer dört şartı da bulunmaktadır. Namazda kelime-i şehadet de vardır. Namazda hac da vardır. Namazda zekat da vardır. Namazda oruç da vardır. Nasıl ki bedenimizi canlı ve dinamik tutmak için gıdalarla besliyorsak, ruhumuzu da namaz ibadetiyle besleyip canlı tutmamız gerekiyor. Eğer ruhumuzu namaz ibadetiyle beslemezsek, bu sefer ruhumuz hiçbir ibadete karşı hevesli olmaz ve zevk almaz. Namaz yoksa oruç zor gelir. Namaz yoksa tesettür de zor gelir. Namaz yoksa bereket olmaz. Namaz yoksa huzur olmaz. Namaz yoksa bu kadar nimetin şükrünü Mevla'ya karşı yerine getirilmiş olmaz. Namaz yoksa merhamet olmaz, sevgi olmaz. Namazda müminler günahlarından temizlenirler. Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Düşünün bakalım, birinizin evinin önünde bir nehir aksa ve o nehirde her gün beş kere yıkansanız üzerinizde hiç kir kalır mı? Tabii ki kalmaz. İşte beş vakit namazda böyledir. Kim beş vakit namazı dosdoğru kılarsa günahlarından bir iz kalmaz.
Değerli büyüklerim, Mevlamız, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sıkıntıya düştüğü bir zamanda Miraç mucizesiyle Efendimiz'i kendi yanına çağırmıştı. En sevdiği Resulüne, en sevdiği ibadet olan beş vakit namazı hediye etmişti. Hediyeyi önemsememek, hediyenin sahibini önemsememektir. Namazı önemsememek biz Müslümanlara yakışır bir hal değildir. Ben Müslümanım diyen bir kişi namaz kılmıyorsa bu namazı kim kılacak? Bakın değerli büyüklerim, bugün dünyadaki ve topluluğumuzdaki ahlaksızlığın, cehaletin, azgınlığın sebebi namazın terk edilmesidir. Çünkü Mevlamız bir ayeti kerimesinde buyuruyor ki: Bismillahirrahmanirrahim. Men kâne yercû liqâ'allâhi fe inne ecelallâhi le'ât ve huves-semi'ul alîm. Sadakallâhul azîm. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! Kitaptan sana vahiy olanı oku. Namaz dosdoğru kıl. Çünkü sahih namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak olan namaz elbette en büyük ibadettir. Allah Celle Celaluhu yaptıklarımızı bilir. Değerli büyüklerim, gelin sizler de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emri üzere çocuklarımızı üç yaşında namazı anlatın, yedi yaşında namaz kılmasını öğretin ve on yaşında namazlarımızı dosdoğru kılalım. Değerli kardeşlerim, gelin biz de annemizi, babamızı, hocamızı dinleyelim ve Mevlamızın emri olan beş vakit namazı dosdoğru kılalım ve kendimizi alıştıralım. Ey insanlar! Hepimiz ölümlüyüz. Bir gün öleceğiz. Kabre girince ilk önce imandan, sonra namazdan sorulacağız. Namazlarımız tamamsa hesabımız kolay olacak. Namazlarımız eksikse hesabımız çok zorlu olacak. Mevlam cümlemizi beş vakit namazı kaçırmadan, geçirmeden vakti, vaktiyle dosdoğru kılan kullarından eylesin. Günahlarından tövbe eden, Mevla'ya yakışır bir kul, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakışır bir ümmet ve dostlarına yakışır bir dost olmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.